Şu tipsiz palyaço oyunu oynayacağız. Hiçbiri tavsiye etmedi. Ben şeylere bakara bakara oldu. Yüzü zaten maymuna benziyor. Korku da yok. İnşallah korkmayız diyoruz. Girsin bakalım. Girdik. Çok iyi, çok iyi. Okuyarak gideceğiz. Ay. Kız kardeşimin odası kontrol edin. Ama anahtar var mı? Kapı ya niye kapatıyorsun? Annem gittiği için şifreyi benim emanetim. 12 11 89 12 11 89. Mahalledekiler hepsi gerçek paralı ya. Lan balon attı ama. Adam balon attı lan. Oha, ne diyor? Allah Allah. Bir dur. Annem asla geri dönmeyecek. Ha ha ha. Hayır oğlum. Merhaba Cehalet. Dünya arasında nasıl şeye edeceğini öğrenmiş mi gibi. Zaten sana yardımcı olmayacak kız kardeşim bir daha asla uyanmayacak. Onun aklını çaldım. Yakında onu sonsuz kadar yok edeceğim ve dünyamıza çıkacağım. Ha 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 ve vücudunu ilaçsız uzun sürmeyecektir. Senin kafana tükürdüm. O yüzden bu durumuna çalışma bile yakında görüşürüz. O sen hayırdır ya? Kapı nerede? Mandal nerede ya? Korktum. Ondan bunu yaptık. Hayırdır ya? Bana da patlamıyor bu ne ya? Ya bu ne? Birinin kata inmesine bir yolunu bul.
Oh oh oh. Sen kardeşimi öldürdün ve ben de kardeşini öldüreceğim. Ve sonra seni öldüreceğim. Neden? Oğlum sen mal mısın kardeşim ya, bu ne? Tabii ki gelir lan senin yanına. Mal ya. Zaten maymunun onu korktum ya. Yine ben onu biraz korktuk. Sıkıntı yok. Oğlum bu evden dışarı çıkmam yok ki. <laughs> Herro gel lan, sen beni öldürmeye gel. Mala bak. Oğlum bu ne ya? Altıma sıçıyorum. Şunu bir aç. Heh, elinde silah var ha. O onu uyandırmıyor. Yine dayan zaten yardım için gidiyorum. Sonra. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya en. Ha bu ne? Fener. Alırım. Bu ne? Kapı. Kapalı. Ne oldu? Hay ananın ama. Gel lan. Oğlum gel lan. Okuyayım. Çir kapıyı kilitledim. Şehirden tuhaf bir şeyler oluyor. Sanırım bazı tüyler ürpertici yaratıkları gördüm. Acil olarak askeri üsse çağrıldım. Lee ile evde kal. En kısa zamanda döneceğim. Baba. Babasının Allah belasını versin. Bizi götürmedi. Burada kalk ya. Yardım için sokağa bak. Sokağa? Lan nasıl sokağa bakabilirim?
Ananı korktum. Korktum, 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 korktum. Bunu açarak gideceğim. Huu, korktum. Pi Allah belasını verme. Altımıza sıçtık dedik. Arkadaşlar ağzımdan küfür çıkabilir, haberiniz olsun. Erro bu ne? Ananı Euzubillah. Lan bu Devran Alas değil mi? Devran Alas lan. Bastık. Aç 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 aç. Ben buraya gitmem. O bu ne? Bu ne? Al. Oha. Bu ne? Benzin bidonu. Lan bu kursu. Lan silahım için. Ver lan sen. Yukarı çık, yukarı çık. Kapıyı kapat. Ay göt gelir şimdi buraya. Terbiyesiz ya. Lan. Heh. Oğlum. Oo, en sevdiğim oyun. Adını tık. O zaman bu da 12 11 89 değil midir? Allah belasını vermeye. Bulamadık. Ben bunu işten çıkaramıyorum raporum. <laughs> Bozma kadar.
Ve kara kelle artık askere ne? Ya ben <laughs> ama General Kel artık askere üstünüzden dram İngilizce projesi üzerinde çalışma niyeti olmadığı size biliyordum. Ben kandırıldım ve geliştirmelerine anlattığımda tamamen farklı bir şekilde kullanıldı. Son deneyde sonra çocukların acı çekiyor. Bir dakikada bile sığınacağımız çıkıp şehirde neler oluyor bittiğini izlemesini mi? Eğer hayatta kalabilmesi hepimize mahkemeye çıkacağımız baş mühendis Ralph Robert. Oğlum bizi niye buradan çıkarmıyorsunuz? Mevcut ilerlemeyi kaydetmeyi ister misiniz? Başarıyla kaydedildi. Ben korkuyorum. Adamlar ne diyor ya? Kapalı mı ya? Ben niye burayı kapattım ya? O şuradaki devran odası çok benziyor la. Aynısı. Aa, burada oda var lan. Açılmıyor. Karanlık yere gideceğiz yine. Karanlık olduğunda daha korkunç oluyor ya, bu ne? Hay belanıza tüküreyim oyun. Bu kapı açılmıyor değil mi? Yine açılmıyor. Lan! Gidilmez, gidilmez, gidilmez. Ya bu niye kapı kapalı ya? Altıma sıçıyorum ya. Ya elimizde niye silah yok ki? Bu oyunu sanırım bitiremeyeceğiz. Bugün öbür videolarda bitiririz inşallah. Arturo ya korkuyorum. Ona baba sanırım inşallah ama. Hehe. Kardeşim kapı açılmıyor ki. Yedek anahtar kasa nerede? Kasa kasa.
Ne oluyor ya? Haberleri açsanıza. Acıktık, yemek versene. Vermiyorlardı. Buraya hemen kaydetmeliyim. Yardım istiyorum yardım. Gelsenize artık ya. 3 yıldır size yardım... Ana açıldı vallahi. Ha tuvalet. Vallahi bunların en sevdiği yer. Dur ben de biraz sıçayım. Ah. Mükemmel. Üst oda. Açılıyor. He. Prolog. Kente nasıl çıkılıyor arkadaşlar? Ananı. Aa kardeşim ne yapıyorsun? Amına kodum. Tövbe estağfurullah. Aa sen niye bunları yiyeceksin ya? Kalksana. Allah senin belanı vermesin. Hep senin yüzünden öleceğiz ya. Bu hayatta. Kente de çıkamadık. Mezarlık da var. Allah belasını versin ya. Ölüm parkı da var. Kilitli sanırım babanın kasanın yedek anahtarında. Oğlum. Biliyorum da şimdi ben bunu açarsam altıma sıçıyorum. Sonra bir tane vuracağım, ölecek vallahi. Yedek anahtar kasanın içinde olduğunu biliyorum da. Şifre ne? Onu kapat lan. Devre olas. Şifre başka yerlerde yok mu ya? Ha? Bu 5. Dur. Dur dur. Anladım. Bunları hareket ettiremiyoruz da. İpucu versene. İpucu ipucu. Tamam 5. Tamam. 5'i bulduk.
9 1. Tamam 6'mış ya. Kafa gitti. Şimdi şunları da bir yapayım ki. 95 10 16 91 56 mı acaba? Böyle bir yapalım. 91. Aslan. Aslan. <sighs> Arkadaşlar 91 91 56. Allah şükürler olsun. Anahtarı var lan. Kaç. Balonu al. Koşarak gideceğim. Koşarak. Evden kaçıyoruz. Ama inşallah kötü bir şey olmaz. Gözümü kapa kapa gidiyorum ya. Altıma sıçıyorum. Allah'tan ses çıkmıyor ha. Ses full. Aç. Onu sikeyim. Ebina. Siktir git. Ananı sikeyim. Tövbe estağfurullah. Lan. Lan. Açılmazsa oyunu bitireceğim ama. Altıma sıçtım ama ya. Tam giderken patladı balon. Şerefsiz de devranın yanında donmuş. Vay çakal. Sadece altı amına. Tövbe estağfurullah. Hadi la 2 saatte dolmuyor. Zaten bu da 4 dolar nedir? 4 TL olsa tamam anlarım da 4 dolar ne? Ha yürü yürü oğlum bunlar. Yürü elle kuru. Bu videolar da güzel oldu ha. Korku videosu. Bir de like atmayı unutmayın ha bak. Like ve abone olmayı unutmayın bak bu video çok iyi olacak. Biraz korktuk da neyse. Hata kod ya Allah'ım. Hadi. Bunun için bir tur daha oynayacağız hadi. İnternet açtık. Abi kafana tüküreyim ya. Ya hadi ya.
Arkadaşlar 2 dakika beklesene. Hemen hemen bekleyin.
Mentirosos, sois una panda de mentirosos.
¿Qué pasa? ¿Qué estás haciendo?
Tú eres el jefe de Temu.
Arkadaşlar niye reklam izliyoruz anlamıyorum ya bu oyunda.
Sois unos estafadores. Dijiste que si la gente descargaba la app de Temu podría obtener una tablet como regalo. ¿Por qué?
Arapça konuşuyorlar bir de. Daha çok anlamıyorum. Ne oldu lan? Ha, Temu'ya mı girdim? Oğlum kamerayı yanlış tutuyorum lan. Girdik. Onu. Durun bir. Sadece kendi kendisine gitti ya. Bunu bir de ekranı döndürmedik. Siz şimdi ters görüyorsunuz. Heh, şöyle. Heh. Şimdi düz görüyorsunuzdur. İşte la. Tövbe estağfurullah. İnşallah en baştan başlamıyordur. Öyle değil mi arkadaşlar?
Destrúyelas todas.
Şimdi başlarım ya.
No entiendo por qué nadie quiere nuestras tablets de regalo.
Tal vez los usuarios no creen.
Temu'nun şimdi başlarım, Temu'nun da tabletinin de. Şarjı altı nasıl beşi düştü? Şarjı da öyle koydum ya. Eve gir. Ya. Abi ses de var ya, korkuyorum.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul eûzü rabbin nas, melikin nas, min şerril hannas. Korkudan benim dualar. Şifreyi zaten biliyordum. 91 56. Çok iyi. Ha Bismillahirrahmanirrahim diye koşacağız. Allah şeyi balonu açmadık. Euzu. Kaç. Koş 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 koş. Yok bir şey, yok bir şey yok. Ah! Çıldırırken benim sesim böyle arkadaşlar, haberiniz olsun. Lan. Euzu. Billahi mineşşeytanirracim. Haha işte buradayım evlat. Evlatın şimdi şeyine çekil lo. Ne? O. Kaç lan? Bu evin Allah belasını versin.
Sesini kıs bence.
Seviye geçtim yine yerler, canavarlar ve harika. Allah Allah. Ne olacak arkadaşlar? Bu videodan bu kadar. Hadi hepinize görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.